Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. Bir doğal sayının çarpanları. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu iki sayıdan her birine sayının çarpanları denir. Bir doğal sayının çarpanı aynı zamanda o sayıyı kalansız bölebildiği için bu sayılara doğal sayının bölenleri de denebilir. Bir doğal sayının çarpanları ile bölenleri aynıdır. Yandaki dikdörtgenin alanı 12 cm kare olduğuna göre bu dikdörtgenin kenar uzunluklarının alabileceği değerleri bularak bir doğal sayının çarpanlarını belirleyelim. Evet, kısa kenarı 1 ise 1 kere 12, 12'dir. Kısa kenarı 2 ise 2 kere 6, 12'dir. Kısa kenarı 3 ise 3 kere 4, 12'dir. Dolayısıyla 12'nin çarpanları 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 sayılarından oluşur. Aynı zamanda bunlar bu sayının bölenleridir. 12'nin çarpanları yine 1, 2, 3, 4, 6 ve 12'dir. 18 sayısının çarpanlarını bulalım. Çarpımı 18 olan sayılar 1 kere 18, 2 kere 9, 3 kere 6, 4 kere olmaz, 5 kere olmaz, 6 kere 3 olduğunu gördüm. Ve bunları sıralı bir şekilde yazarsam 1, 2, 3, 6, 9 ve 18'dir. 24 sayısının çarpanlarını bulalım. Yine çarpımı 24 olan sayılar. 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6, 5 kere yok, 6'yı yazdım. Yine çarpanlarını bulmuş oldum. Sıralı bir şekilde yazarsam 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24'tür. 30 sayısının bölenlerini bulalım. Çarpanlar ve bölenler aynı idi. Bu sefer diğer yöntemle göstereyim. 30 1'e bölünür 30, 2'ye bölünür 32'ye böldüm 15, 30'u 3'e böldüm 10, 34'e bölünmez 5'e böldüm 6, 6'ya bölünür 6'yı yazdım. Dolayısıyla 30'u bölen sayılar sıralı bir şekilde yazarsam 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30'dur. 40 sayısının iki basamaklı çarpanları toplamı kaçtır? 40 sayısının çarpanlarını bulurum. 1 kere 40, 2 kere 20, 3'e bölünmez, 4 kere 10, 5 kere 8. Benden iki basamaklı çarpanlarının toplamını istiyor. İki basamakları belirlediğim 40, 20 ve 10. Bunları toplarsam 40, 20 ve 10'u toplarsam 40, 20 daha 60, 10 daha 70 olarak buluruz.
48 sayısının rakam olan kaç tane böleni vardır? 48'i bölen sayılar 48 1'e bölünür 48, 2'ye bölünür 24, 3'e bölünür 16, 4'e bölünür 12, 5'e bölünmez 6'ya bölünür 8, 7'ye bölünmez 8'e bölünür 8'i yazdık. Dolayısıyla buradaki sayılar rakam olanlar demişti. Kaç tane böleni vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane rakam olan böleni vardır. Bunlar 1, 2, 3, 4, 6 ve 8'dir. 60 sayısının tek olan çarpanları toplamı kaçtır? 60'ın çarpanlarını bulurum. 1 kere 60, 2 kere 30, 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10, 7 kere olmaz, 8 kere olmaz, 9 kere olmaz. Tek olan tekleri belirlerim. 1, 3, 5, 15. Bu tek olan çarpanların toplamını soruyor. 1 artı 3 artı 5 artı 15. 15'te 5'i topladım. 20, 23, bir daha 24 olarak tek olan çarpanları toplamını bulmuş oluruz. 24 sayısının bölenleri 1, kutu, 3, 4, 6, üçgen, 12, 24 şeklinde küçükten büyüğe doğru sıralandığına göre kutu artı üçgen kaçtır? Küçükten büyüğe sıralandığına göre 1 kere 24. 12'yi 2 ile çarptığımda olur. O zaman kutuyu 2 olarak bulurum. 3 kere 8 olması lazım. Üçgeni 8 olarak bulurum. 4 kere 6. Benden bunların toplamını istiyor. 2, 8 daha 10 olarak buluruz. 16 sayısının kaç tane çarpanı vardır? 16 sayısının çarpımı 16 olan sayıları bulurum. 1 kere 16, 2 kere 8, 3 kere yok, 4 kere 4. 16 sayısının çarpanlarını yazarım. 1, 2, 4. Öbür 4'ü yazmam. 2 tane var. Bir tanesini yazdım zaten. 8, 16. Saydım adetini 1, 2, 3, 4, 5 tane. Burada önemli bir bilgi ifade etmek istiyorum. 16 sayısı 4'ün karesidir. Ve unutmayalım arkadaşlar. Bir sayının karesi şeklinde yazılabilen sayıların çarpan adeti tek sayıdadır. Yani mesela 36 deseydi tek sayıdaydı. 49 deseydi tek sayıdaydı. Ama 60 dedi. 60 bir doğal sayının karesi olmadığı için 60'ın çarpan adeti çift sayıdadır. Bir doğal sayının tam katları.
Bir doğal sayının katları sorulduğunda bu sayının sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta nokta ile çarpılmış durumları alınır. Bir sayının katlarını ritmik sayma ile de bulabiliriz. 4'ün 30'dan küçük katlarını bulalım. Ritmik şekilde sayarsam 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 4 daha eklersem 32 olur. Benden 30'dan küçükleri istediği için bunlardır. 8'in 50'den küçük katlarını bulalım. 8, 8 sayarım. 8, 16, 24, 32, 40, 48. 8 eklersem 56 olur, 50'yi geçer. 8'den 48'e kadar olan sayılardır. 16'nın iki basamaklı katlarını bulalım. 16'nın iki basamaklı katları bir katı 16, 16 daha 32, 16 daha 48, 16 daha 64, 16 daha 80, 16 daha 96, 16 daha dersem 3 basamaklıya dönüşür. 2 basamaklı katlarının bunlar olduğunu görürüz. 18'in 50 ile 80 arasındaki katları toplamı kaçtır? 18, 18 sayarım. 18, 36, 54, 72, 90. Benden 50 ile 80 arasındakileri istiyor. 50 ve 80 arasında sadece 54 ve 72 var. 54 ile 72'yi toplarsam 4, 2 daha 6, 5, 7 daha 12, 126 olarak buluruz. 14'ün 100'den küçük en büyük katı kutu. 14'ün 100'den büyük. 14, 14 ritmik bir şekilde sayarım ya da 14'ü uygun bir sayıyla genişleterek 100'den küçük olduğu aralığa ulaşmaya çalışırım. 14'ü 6 ile çarptığımızı farz edelim. 6 kere 4 24. Elde var 2. 6 kere 1 6. 2 de 8. 84 100'e yakın. Acaba bir 14 eklersem ne olur? 84'e 14 ekledim 98. Bir daha 14 eklersem 100'ü geçer. 100'den küçük en büyük katını 98 olarak buldum. 17'nin 100'den büyük en küçük katı. Yine 17'yi bir sayıyla çarparım. Mesela 5 ile çarptım 17'yi. 85. 17 ekledim 102. 17 ekledim 119. 100'den büyük en küçük, 100'den büyük en küçüğünü 102 olarak buldum. Benden bunların toplamını istiyor. 102 ile 98'i toplarsam sonucumu 200 olarak bulurum. Evet, dersimizin sonuna geldik. Değerli öğrencilerim, bu konu ile ilgili kazanım testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Daha sonra yeni nesil testini çözelim. Eğer yanlışımız var ise video çözümlerine bakalım. Okuryazar Dijital Dershane'yi arkadaşlarımıza önermeyi unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum.